Olimpiyat depo sahası A5 yolu kapı değişimi test çalışması. Kapı açıldı. Tekrar kapanma komutu gönderildi. Kapı kapandı.
Stop'a basıyorum.
Stop'a basılacak.
Bastım. Open'a basıyorum, açmıyor. Close'a bastım, kapalı. Stop'u açıyorum.
Tamam.
Open'a bastım. Kapı açtı.
Tekrar kapı açma butonu otomatik kapanması kontrol edilecek.
Sosyal kontrol edeceğiz.
Bir dakika bu kendisi kapansın.
15 saniye sonra
15 saniye içerisinde kapanma komutu otomatik olarak aldı ve kapanma gerçekleşti.
Otomatik test yapıyoruz.
Şimdi otomatik modda sinyalden aç komutu gönderilecek.
İkisinden yana
Gönderildi ve kapı otomatik olarak açılıyor.
Geriye gitmeye 15 saniye sonra kapanıyor.
15 saniye sonra otomatik olarak kapatma komutu aldı.
Sosyal testi yapıyoruz.
Kapı önündeki fotoseller test edildi.
Önünde durmama rağmen açmaya devam ediyor. Daha burayı durdur isterim, dışarı kontrol ediyor. Dışarıda çekelim abi.
Şuradan durduruyorum, bakabilir miyiz?
Ha, kapanırken.
Evet.
Tabii. Stop'a bas.
Kapı otomatik olarak 15 saniye içerisinde kapatma komutu aldı.
Yürü. Dokun ve gel aşağı.
İçerideki fotosel, yansımalı fotoselden tekrar aç komutu geldi. Olimpiyat Atölye A5 yolu üzeri kapısı. İçerideki testler tamamlandı. Kapı komple kapalı konumdayken
Buraya göstereyim.
fotoselle beraber, dıştaki fotoselle beraber kapı açma komutu gönderildi. Kapı tam açıldı. 15 saniye içerisinde tekrar kapama komutu aldı. Fotosel tekrar test edilecek.
Üsttekini ediyorum bu sefer. Bekle şu anda.
Üst fotosel test edildi.
Bir önceki
Kapı açması gerçekleşiyor. Şimdi buradan test edebilir misin kapı kapanırken?
Tabii ki.
Şimdi kapı kapanma esnasında dış fotosel test edilecek ve tekrar aç komutu aldı. Bütün sistem otomatik modda test edildi.
Kapıda herhangi bir ezik, çizik, vuruk onlar yok. Naylonları soyuldu.
Kapının son kapanması ile ilgili contalarına ve birleşme noktalarının görüldüğü gibi bütün otomasyon düzenli olarak çalıştı.